Günaydın arkadaşlar. Bana günaydın. Size merhaba. Yeni motorumla yola çıktım. Yine bir uzun yol videosu olacak. Rotamız Kastamonu, Cide. Kastamonu sahil kenti Cide. Kızım orada, onun yanına gidiyorum. Saat şu an sabahın yedisi. Sefaköy'den çıktık. Trafik başlamadan çıkmak istedim ama yedide bile trafik var. İlk durağım Mehmetçik Vakfı olacak. Şu an tribim iki nokta yedi sıfırladım. Range'imiz kaç gösteriyor? Bakalım. altmış bir. Range'imiz yüz otuz dört kilometre gösteriyor. Oraya rahat rahat gideriz. Şöyle bakalım. Erken saatler daha. Yolumuzun üstü yağmur. Yağmurluğumu falan aldım bu sefer. Kaş gezisinden gelen gibi olmayacak. Ekipmanımız tamam. Şöyle İstanbul'u çıktıktan sonra tekrar açarım size görüntülerden. İstanbul'u çıktıktan sonra tekrar bakarız. Şöyle bir rahatlayalım, çıkalım İstanbul'u. Motorum daha yeni. elli altmış kilometrede. Kaç kilometre motor? Bu arada bakalım da. Ha, pardon. Şuradan bakalım. Kaç kilometremiz? altmış iki kilometrede. Daha. İşte hem onun rodajını yapmış olacağım. Hem de kızımı çok özledim. Onu göreceğim. Siparişleri var. Onu götüreceğim. Böyle iki işi bir arada yapmak keyifli olacak. Motora çok alışamadım biliyorsunuz. Bende de bir tane Medley, Piaggio Medley var. Hep onunla geziyordum. Bu ikinci motorum. Biraz daha böyle uzun mesafeler için aldım. Bakalım ilk deneyimim olacak bu motorla şöyle. Dün gittim Feyzioğlu'ndan G P Composite'in arka çamurluk içi var. Tekerin üstü, onu yaptırdım. Bir tane telefon tutacağı yine G P Composite'in. Bir şey daha almıştım. Ne aldım? Ha, bir de egzoz yan demiri aldım. O da çok şık. Güzel. En azından çizilmesin diye. Biraz ağır bir şey ama bence gerekli. Çünkü egzozları çok pahalı.
Bakalım. Yoldan yine açarım. Biraz burada trafik başladı. Şirinevler'de başlıyor her zamanki gibi. Yarım saatte köprüye anca gelebildik Sefaköy'den. Çok güzel. yirmi iki yirmi üç kilometre yarım saatte aldım. Arkadaşlar ciddi trafik var. Geride çıkmakta hata yaptık. Altına çıkmamız lazımdı. Biraz zaman kaybettik. Kızımın okul çıkışına yetişmek istiyorum. İki buçuk gibi okuldan çıkıyor. Önümüzde yağmur bulutlarını alıp devam ediyoruz. Şimdi haberleri dinliyorum radyodan. Orta Karadeniz'in kuzeyi yağış sarı kod verdi. Ben de Orta Karadeniz'in kuzeyine gidiyorum, Cide'ye. Bakalım. Hayırlı olsun. Evet, köprüden de geçiyoruz. İstanbul güzel, fena değil. Sadece hava biraz serin. Sıcaklığı nereden görüyorsunuz? on sekiz derece. Siz de görüyorsunuz ekrandan. on sekiz derece. Dizlerim üşümüyor çünkü örtüm var. Botlarımı giydim. Eldivenlerim yerinde. İlk hedefimiz İstanbul çıkışındaki Mehmetçik Vakfı. Orada hem dinleniriz, bir mola veririz. Benzinimizi fulleriz. Oradan sonra daha tempolu gitmeyi planlıyorum. Burada zaman kaybettik. Burada zaman kaybettik. Tahminimle böyle bir şey yoktu. Yeni çıkıp akıp gider diye tahmin ettim ama hiçbir kaza olmamasına rağmen trafik vardı. Biraz daha tempolu gitmemiz gerekecek. Her şey yerinde. Evet.